Sağlık personelimizin ve bilim kurulunun pandemi süreciyle ilgili mücadelesini biliyoruz ve müteşekkiriz. Ancak bizim dayanacak gücümüz kalmadı. Batıyoruz. Pandeminin yarattığı ağır koşulların faturasını sadece bizler ödüyoruz. Tüm ülke pandemiyle mücadele ederken niye sadece bizim işlerimiz kapalı? Niye sadece biz kapalıyız? Anlamıyoruz, anlatamıyoruz. Merak ediyoruz. Bu kapatmaları yapan yetkililer toplu taşımada ya da AVM'de pandemi riski görmezken sadece bizim işletmelerimizde mi bulaş riski var? Sektörel haksızlıklara tahammülümüz kalmadı. Salgını önlemek adına adil kararların alınmasını, bir an önce çözüm üretilmesini talep ediyoruz. Bu arada yaşadığımız külfeti taraflar arasında eşit olarak paylaşmak gerektiğine inanıyoruz. İşletmelerimizde çalışan personel zor durumda. Açlık sınırının altında ücretlerle geçinmeye çalışıyor. İşleri var, maaşları yok. Çalışanlardan duyduğumuz bu durum geçer geçmez başka sektörde iş arayacağız diyor. Korkumuz işletmelerimiz açıldığında çalışacak personel bulamayacağız. Pandemiyle mücadele ülkemizde olduğu gibi tüm dünyada devam ediyor. Ancak bütün ülkelerde kapanan işletmeler 5 yıl faizsiz kredi sağlanıyor, destek sağlanıyor. Bir önceki yıllarda vergi matrahının belirli kısımları hibe olarak işletmelere finansman elde ediliyor. İşletmelerin tekrar açılması için de ayrıca destekler sağlanıyor. Bizde ise kapanan ve faaliyetleri kısıtlanan işletmelerimizde ilk pandemi döneminde aldığımız kredilerin faizleriyle ödenmesi bekleniyor. İşletmelere ait kira sorumluluklarımız devam ediyor. Özel mülkiyete ait olanlar bir yana, kamuya, vakıflara ve belediyeye ait işletmelerde kira borç stoklarımız birikiyor.
En acısı enerji firmaları kapalı işletmelerimizin borçlarından dolayı enerjileri kesiyor. Biz işletmeciler olarak bugünleri unutmayacağız.
Bizler yiyecek içecek işletmecileri olarak bu meslekten ekmek yiyen milyonlarca aile adına, ki bunu söylemek istiyorum. Türkiye'de 2 milyon aile direkt olarak bu meslekten ekmek yiyor, geçiniyor, evlerini geçindiriyor. Bursa'da bu rakamı vurduğumuzda 400-500 bin kişiyi buluyor. Direkt olarak bunlar. Endirektleri söylemiyorum. Bu kadar kişi adına buradayız. Bu kadar kişi adına taleplerimizi ileteceğim inşallah. Geçimlerini bu meslekten sağlayan kişilerin, işletmelerimizin düşündüğü şu. Siz AVM'leri HES kontrolüyle açıyorsunuz. Tümümüzün talebi bu arkadaşlar. AVM'leri HES kontrolüyle açıyorsunuz. Bizim işletmelerimize gelince ise HES kontrolüyle açmak yerine direkt kapamayı, belli kurallar koyup açık kalmamızı sağlamak yerine direkt kapamayı tercih ediyorsunuz. Biz hemen bir an evvel acilen açılmayı talep ediyoruz. Acilen Avrupa'da olduğu gibi, Neslihan arkadaşımın anlattığı gibi hibe desteği talep ediyoruz. Ve mevcut almış olduğumuz kredilerin sürelerinin uzatılmasını, hatta silinmesini rica ediyoruz. Kapalı olan işletmelerimizde en büyük yüklerimizden bir tanesi kira yükü. Bu yükü sadece işletmecilere kalıyor. Biz talep ediyoruz. Bunu kiralayan, kiracı ve kamu eşit şekilde paylaşmasını talep ediyoruz. Sesimizi duyan yok mu diye haykıracağız. Her hafta sizleri desteğe bekliyorum sayın basın mensupları. Sesimizi duymalarını sağlamanızı özellikle istirham ediyorum ve çok teşekkür ediyorum.